Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bağdat çarşısında esnaflardan birisi güneşin karşısında sermayesi her an eriyip tükenen bu adama yardımcı olun diye bağırıyor. Sermayesini bir an önce satması gerektiğini böylelikle ifade ediyormuş. Esnafın güneşin karşısında eriyip tükendiğini ifade ettiği sermayesi ise buzmuş. Güneşin karşısında her an eriyip tükenen, satılmadığı zaman yok olup gidecek olan bir sermaye. Allahü Teala'nın insanlara vermiş olduğu ömür nimeti zamanın karşısında güneşin bağrında eriyip tükenen buz gibi an be an, gün be gün tükenmekte ve yok olup gitmektedir. İnsan Allahü Teala'nın vermiş olduğu bu ömür nimetini kullanamazsa, iyi değerlendirmezse bunu ziyan etmiş olur. Allahü Teala bunu Asr suresinin ilk ayeti kerimelerinde beyan ediyor ve ömür nimetini iyi ve güzel işlerde kullananı ise Allahü Teala ayeti kerimesinde övüyor. Asr suresinin meali ise şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Vel asr. Zamana yemin olsun ki innel insane lefî husr. Gerçekten insan ziyan içerisindedir. İllellezîne âmenû. İman edenler ve amilus salihati, salih amel işleyenler ve tevasav bil hakkı, birbirine hakkı tavsiye edenler ve tevasav bis sabr ve birbirine sabrı tavsiye edenler müstesna. Yani bunlar ziyan içerisinde değillerdir. Resulullah Aleyhisselam hadis-i şeriflerinde insanın vücudunda bir et parçası vardır. O et parçası iyi olursa bütün vücut iyi olur. O et parçası kötü olursa bütün vücut kötü olur. Dikkat edin, o et parçası kalptir buyuruyor. İnsanın kalbi iyi olursa onun sözleri, tavırları ve tutumları da iyi olacak. Birey ve toplumla ilişkilerinde daima iyi şeyler üretecektir. Ancak insanın kalbi kötü olur, fitneyle, fesatla dolu olursa onun davranışları, tavırları, sözleri, tutumları kötü olacak. Birey ve toplumla ilişkilerinde hep kötülüğü üretecek ve kötülüğün yanında olacak. Bu anlamda Müslüman kalbini her türlü kötülükten, masivadan temizlemeli.
Kalbini her türlü kötü düşünceden arındırmalı, kalbine Allah'ın sevgisini ve Resulullah'ın sevgisini koyabilmelidir. Ve Müslüman bu anlamda daima iyiliğin üretildiği ve iyilik yanında olan kimse olabilmelidir. Ayet-i kerimede de ifade edildiği gibi insan Allahü Teala'nın kendisine vermiş olduğu ömür sermayesini iyi kullanamazsa, zayi ederse bu Müslümana tavsiye edilen bir durum değildir. Ancak Müslüman Allahü Teala'nın vermiş olduğu ömür sermayesini iyi kullanır. Allahü Teala'nın vermiş olduğu bu ömür sermayesini salih ameller üretmede, iyiliği üretmede, iyi davranışlar üretmede kullanabilir ve insanlara hakkı ve sabrı tavsiye ederse işte iyi taraftadır ve Allahü Teala'nın bir müminde olmasını istediği ve olduğu zaman da övdüğü davranışları kendisinde bulundurmaktadır. Allahü Teala bizleri salih amelleri hayatında üretebilen, iyiliği ve sabrı tavsiye edebilen müminlerden eylesin.